Herkese merhaba. Bugün insanlığın elindeki en güçlü ve aynı zamanda en tartışmalı enerji kaynaklarından birini konuşacağız. Nükleer enerji. Yani bir yanda inanılmaz bir potansiyel, diğer yanda ise hepimizi düşündüren derin korkular var. Peki nükleer enerji temiz bir gelecek için en büyük umudumuz mu yoksa en tehlikeli icadımız mı? İşte bütün tartışma tam olarak bu sorunun etrafında dönüyor. Gelin bu sorunun iki yüzüne de birlikte bakalım. Peki her şey nasıl başlıyor? Yani bir nükleer santral tam olarak nasıl elektrik üretiyor? Hadi gelin bu devasa yapının bir nevi makine dairesini inelim ve işin temelini anlayalım. Her şeyin merkezinde aslında basit ama inanılmaz derecede güçlü bir fizik kuralı yatıyor. Nükleer fisyon. Yani bir atom çekirdeğinin parçalanması. Sadece tek bir parçalanma bile zincirleme bir reaksiyon başlatıyor ve ortaya akıl almaz bir ısı enerjisi çıkıyor. İşte tüm süreci başlatan motor bu. Şimdi bu teknoloji kulağa çok karmaşık geliyor olabilir ama aslında işin özeti bu cümlede saklı. Bir nükleer reaktör en temelde suyu kaynatmak için tasarlanmış devasa ve çok güçlü bir sistemdir. Yani amacı buhar elde etmek. Tıpkı eskiden trenleri yürüten buharlı makineler gibi. İşte bakın, süreç aslında dört basit adımda ilerliyor. Önce atomun parçalanmasıyla o muazzam ısı ortaya çıkıyor. Sonra bu ısı tonlarca suyu kaynatıp yüksek basınçlı buhara dönüştürüyor. Bu güçlü buhar da dev pervaneler olan türbinleri hızla döndürüyor. Ve son olarak bu dönme hareketi jeneratörler sayesinde evlerimize gelen elektriğe dönüşüyor. Atomdan prize yolculuk işte tam olarak bu. Peki nükleer enerjiye neden bazıları temiz ya da yeşil enerji diyor? Gelin şimdi paradoksun ilk yüzüne, yani o büyük vaade bakalım. Bu sorunun cevabı aslında tek ve çok çarpıcı bir rakamda gizli. Sıfır. Peki neyin sıfırı bu? Bu sıfır, bir nükleer santralin elektrik üretirken atmosfere saldığı sera gazı miktarını temsil ediyor. Evet, koskoca bir sıfır. Aynen öyle. Nükleerin temiz olarak anılmasının en temel sebebi bu. Kömür ya da doğal gaz santrallerinin aksine nükleer füzyon süreci gezegenimizi ısıtan o karbondioksit gazını atmosfere salmıyor. Bu da onu en azından kağıt üzerinde iklim değişikliğiyle mücadelede çok güçlü bir seçenek haline getiriyor.
Madalyonun bir de diğer yüzü var tabii. Şimdi de nükleer enerjinin neden bu kadar korku yarattığına, risklerine ve o karanlık tarafına bakalım.
Bu tehlikeli algısının altında yatan iki devasa sorun var. Birincisi hepimizin aklına kazınan o korkunç kazalar. Çernobil, Fukuşima, etkileri nesiller boyu süren felaketler. İkincisi ise belki daha da karmaşık olan nükleer atık sorunu. Bu atıklar on binlerce hatta yüz binlerce yıl boyunca ölümcül derecede radyoaktif kalıyor. Ve işin kötüsü insanlık henüz bu atıkları gelecek nesiller için %100 güvenli bir şekilde saklayacak kalıcı bir çözüm bulabilmiş değil.
İşte bakın, bütün ikilem aslında bu tabloda özetleniyor. Terazinin bir kefesinde iklim krizine karşı karbonsuz devasa bir güç üretme vaadi var. Diğer kefesinde ise hem felaketle sonuçlanabilecek kaza riski hem de binlerce yıl boyunca başımıza dert olacak radyoaktif atıklar.
Peki, tüm bunları alt alta koyduğumuzda elimizde ne kalıyor? Bu bizi en başa, o temel soruya geri götürüyor.
Biz size bir cevap vermeyeceğiz. Onun yerine bu derin soruyu size bırakıyoruz. Bir yanda gezegenimizi kurtarma potansiyeli, diğer yanda onu büyük bir tehlikeye atma riski. Bu denklemin doğru cevabını bulmak belki de insanlık olarak vereceğimiz en önemli kararlardan biri olacak.